Selamünaleyküm sevgili dinleyenler. Bu tarz hikayeler için takipte kalın. İyi dinlemeler. Yıl iki bin yedi. Ben sekiz yaşında bir çocuktum. Şu ansa yirmi altı yaşındayım. Size anlatacağım hikaye tamamen gerçek ve başımdan geçmiş bir hikaye. Mutlu bir ailemiz vardı. Bulgaristan'da Balçık şehrinde doğmuştum. Yaşadığımız yer tamamen ormanların ortasındaydı. Dedem ve ninemden kalma bir evdi. Korkusuz bir çocuktum. Dışarı sabah sekizde kalkar ve akşam dokuza kadar dışarıda komşularımızın çocuklarıyla oyunlar oynardık. En çok oynadığımız oyun ise saklambaç oyunuydu. Yaz saatleri gece dokuz gibi bir araya gelip saklambaç oynuyorduk. Karanlığı seviyordum ve o oyunu oynarken geceleri çok keyif alıyordum. Her ne kadar korkunç olsa da ormanlarda saklanıp beni bulmalarını bekliyordum. Düşünsenize, hangi çocuk gecenin bir yarısı ormanda saklanır ki? Sanırım biraz gözü kara bir çocuktum ya da öyle sanıyordum. Her akşam bu oyunu oynar, evime rahat bir şekilde toplanırdım. Ta ki bir gece. Yine böyle bir saklambaç oynuyorduk. Saat dokuz gibi dışarı çıktık. Bizim evin yanı başında koskoca bir dere vardı. Bu çöplerimizi falan atıyorduk. Çünkü bizim yaşadığımız yerde çöp kovası yoktu. Issız bir yer olduğu için devlet de pek ilgilenmiyordu. O gece içimde acayip bir his vardı. Tam ne olduğunu bilmiyorum ama garip gibiydi. Hiç böyle hissetmemiştim. Saklambaç oyununu oynamaya başladığımızda ben yine ormanın derinlerine doğru dalmıştım. Bir ağacın köküne yaslanıp beni bulmalarını bekliyordum. Sonra bir fısıldama sesi duydum. Arkana bak. Ne olduğunu anlamamıştım. Korku nedir pek de bilmiyordum. Arkamı döndüm. Hiç kimse yoktu. Düşündüm ki arkadaşlarımdan biri bana şaka yapıyor. Seslendim. Seni gördüm. Hadi çık oradan. Aslında kimseyi görmüyordum. Sadece orada birisi varsa çıkması için öyle demiştim. Sonra bir şey fark ettim. Arkadaşımın sesleri normalde duyardım. Ama hiç yoktu. Önce oyundan vazgeçtiklerini düşündüm. Onları aramak için ormandan çıkmaya karar verdim. Çıkamadım. Yürüdüm ama sanki yol bitmiyor gibiydi. Daha hızlı yürümeye başladım ama yine yol bitmiyordu. Sonra koşmaya başladım. Deliler gibi ama nafile, çıkamıyordum. Kaybolduğumu düşündüm ve nefesim daralmıştı. Oturdum. Ağlamaya başladım. Tek korkum ailemi göremeyecek olmam ve bana kızacaklarıydı. Daha sonra tekrar bir fısıldama sesi duydum. Arkana bak. Ama bu seferki sanki böyle kulağımın dibindeydi. Arkaya kafamı çevirdim ve onu gördüm. Büyük, uzun bir adamdı. Simsiyah, adeta suratını gözükmüyordu. İşte o an korku nedir, nasıl bir histir çok iyi anladım. Nutkum tutuldu. Nefesimi kontrol edemiyordum.
Kalbim adeta yerinden çıkacak gibiydi. Ağzımı açmaya çalıştım ama ağırlaşmıştı. Açamıyordum. Gözlerim yuvalarından çıkacak gibi büyüdü. Korku içerisindeydim. Ayağa kalktım ve koşmak için arkamı döndüm. Ama yine karşımdaydı. Ne yapacağımı bilmiyordum. O hiç tepki vermiyordu. Sadece duruyordu. Beni izliyordu. Ben ise bayılmak üzereydim. on beş saniye kadar birbirimize baktık. Sonra o üzerime doğru yürümeye başladı. Ben ne olduğunu anlamadım ve geri geri gidiyordum. Onun tek ayak adımı benim neredeyse beş adımım kadardı. Ondan gözlerimi alamıyordum. Geri doğru gidiyordum. Ama yine aynı zamanda ona bakıyordum. Sonra birden koşmaya başladı. Bense arkamı dönüp kaçmaya başladım. Deliriyordum. Çıkamayacağım oradan diye birden kendi kendimi yolun ortasında buldum. Bizim evin sokağındaydım. Eve doğru koşmaya başladım. Evin kapısının önüne vardım. Işıklara doğru dudağımda bir ağırlık hissediyordum. İçeri girdim. Bizimkiler yatıyordu. Onları hemen kaldırmaya başladım. Ama sesim çıkmıyordu. Onları sarsarak uyandırmıştım. Annem beni görünce çığlık attı. Ne oldu diye başladı bağırmaya. Her ne kadar anlatmaya çalışsam da anlatamadım. Çünkü dudağım ortadan ikiye yarılmıştı. Babam beni alıp hemen hastaneye götürdü. Dudağımı diktiler. Doktorlar ne olduğunu sorduğunda ailem bir şey bilmiyordu. Babam doktora durumu anlatmaya başlamış, hemşireler ise beni acile götürmüştü. Dudağımı dikmek için içeriye aldılar. Dudağımı diktikten sonra eve gelmiştik. Ben narkozun etkisiyle hemen uyumuştum. Sabah uyandığımda annem beni kolumdan tutup hocaya götürdü. Dilimin çözülmesi için hoca beni okumaya başladı. Sonra bir muska ve okunmuş su verip aileme bu çocuk korkmuş, cinlere şeytanlara bulaşmış. Onu göz önünde bulundurun dedi. Annem babam ise şok içerisindeydi. Beni eve götürüp annem okunmuş suyla yıkadı. İçeri girdi, bana ne olduğunu sormaya çalışıyordu. Ben anlatmakta zorluk çekiyordum. Babam konuyu kapatmasını söylemişti anneme. Bir daha o konuyu açmasın diye uyarmıştı böylelikle. Üç ay sonra konuşabiliyor ama o çocuk mutlu bir çocuk yoktu. Onun yerine korkak, dışarı bile kafasını çıkaramayan küçük bir çocuk gelmişti. Ailem bunu anlatmam için elinden geleni yaptı ama anlatamıyordum. Sonra unutmam için elinden geleni yaptılar. Ufak da olsa hediyelerle unutturmaya çalışıyorlardı. Ben gitarı çok severdim. Babam bana zor da olsa ufak bir çocuk gitarı aldı. Onunla evde oyunlar oynamaya çalışıyordum ve böylelikle dikkatim dağılıyor. Onu düşünmüyordum. Çünkü bu üç ay içerisinde sadece onu düşünüyor ve uyuyamıyordum. Geceleri rüyalarıma suretini giriyor, yerimden zıplayarak kalkıyordum. Bu böyle bayağı uzun bir süre devam etti. Ama maddi sıkıntılarımız oluşmaya başlamıştı. Çünkü ailem ben korkuyorum diye beni bırakıp işe gitmiyorlardı.
Bu böyle ne kadar devam ederdi ki? Bir gün babam bana artık korkmamamı ve benim cesur olmamı söyledi. Onların çalışmasını ve evi geçindirmekle yükümlü olduğunu söylemişti. Ben gitmesini istemiyordum ama erzağımız tükeniyordu gün geçtikçe. Kuru ekmeğe muhtaç kalıyorduk. Ve bu yüzden babamın konuşmasını anladım. Tamam baba, sen iyisini bilirsin. Artık o kadar korkmuyorum demiştim. Ama aslında çok korkuyordum. Ertesi gün yatağımdan uyandım ve evde kimseler yoktu. Kalktım, giyindim, gitarımı elime aldım. Kendi kendime çalarmış gibi yapar ve şarkı söylüyordum. Daha sonra telefon çaldı. Açmak için kalktım. Açtığımda Almanya'dan bir kadın arıyordu beni. Hatice sen misin dedi. Ben de hayır oğluyum, siz kimsiniz diye sordum. O da oğlum ben senin teyzenim, Meryem teyzen dedi. Meryem teyzemi ben onu hiç tanımıyordum. Annemin anlattığı kadarıyla ben o küçükken Almanya'dan evlenmiş diye biliyordum. Bana telefonda kendisinin Bulgaristan'da olduğunu ve Balçık Otogarı'nda olduğunu söyledi. Bize gelip bir çay içmek ve annemle görüşmek istediğini söyledi. Ben de buyur teyze gel dedim. Ama annem işte, ben evde yalnızım dedim. O da tamam ben geliyorum, hem annene de sürpriz olur hem de seni görmüş olurum dedi. Tamam teyzeciğim diyerek telefonu kapattım. Otogar bize on beş dakika araçlık mesafedeydi. Ama bir saat geçmesine rağmen kimse gelmemişti. Ben tekrar yatağıma oturup gitarı elime aldım. Kendi kendime söylenirken kapı çaldı. Ve teyzem geldi diyerek kapıyı açtım. Karşımda bir kadın duruyordu. Bana merhaba ben Meryem teyzen dedi. Sarıldı, öptü. Şaşkındım. İlk defa teyzemi görüyordum. Annem bana fotoğraflarda gösterdiği gibi bir kadındı. İçeri girdik. Teyzem uzun uzun anlatmaya başladı. O Almanya'da geçirdiği günleri anlatıyor. Ben de teyze şimdiye dek neden gelmedin diye soruyordum. O da oğlum annen beni oğlum ben çok istedim ama annem beni istemiyor dedi. Teyzem neden annemle kavga olduğunu anlatmaya başladı. Teyzem anlattığına göre annem onun kocasını hiç sevmemiş ve evlenmesini istememişti. Ama teyzem kendisine aşık olduğunu ve burada duramayacağını söylemişti. Bir gece kaçmışlar. Ben de teyzemi şaşkınlıkla dinlerken tekrar kapı çaldı. Teyzeme otur teyze ben bakarım dedim. Kapıya doğru ilerledim. Açtığımda yaşlı bir dede vardı karşımda. Bana evladım ben karşı bayırda oturan bir çobanım. Buradan geçerken susadım ama hiçbir yerde su bulamadım. Haplarımı içmem gerek. Öğleni geçti dedi. Tamam dedeciğim burada bekle diyerek içeriden su almaya gittim. Teyzem kim o dedi. Yaşlı bir dede çobanmış su istiyor dedim. Teyzem de burada çoban mı var dedi. İlk defa görüyorum teyze dedim ben de.
Sonra suyu dedeye götürdüm. Dede bayağı susamış ve bitkindi. Haplarını içtikten sonra sağ olasın evladım, su verenlerin çok olsun dedi. Ben yoluma gideyim artık deyip gitti. Ben de kapıyı kapattım. İçeriye teyzemin yanına gittim. Teyzem de oğlum bir markete uğrayayım, gelirken eli boş geldi demesinler. Bir şeyler alırım, ayıptır böyle dedi. Böyle dedi. Sen geliyor musun diye sordu bana. Teyzem ben gelemem, evde gitar çalıyorum dedim. Dışarıya hala çıkmaya korkuyordum. Teyzem burada otur, ben hemen geleceğim diyerek evden çıktı. Ben de evde oyuncağımla oynuyordum. Sonra telefon çaldı. Açtığımda ise arayan annemdi. Oğlum biz geliyoruz, bir şey istiyor musun dedi. Ben de yok anneciğim, bir saat önce Almanya'daki teyzem geldi ve seni görmeye gelmiş dedim. Annemin telefonda sesi kesilmişti. Alo anne dedim. Oğlum nasıl teyzen geldi diye bahsediyorsun dedi. Ben de anne Almanya'daki teyzem, hani şu fotoğraflarda olan dedim. Annem şaşkınlık içerisinde olduğunu ses tonundan anlamıştım. Oğlum senin teyzen sen daha bebekken öldü dedi. Ben buz kesilmiştim. Ne olduğunu anlayamamıştım. Az önce bir saat önce evimde olan bir kadın kimdi? Annem telefonu kapat hemen geliyoruz dedi. Ben tekrar korku içerisinde ağlamaya başladım. Annem eve geldiğinde ona her şeyi anlattım. O da hırsız gibi bir şey diye düşündü. Sonra evi kontrol ettiler ve hiçbir şey alınmamıştı. Sonra oturup fotoğraf albümüne bakmaya başladık. Açtı. Ağlayarak bu kadın mı dedi. Evet dedim. Bu kadın anne. Gözyaşlarına boğuldu. Ben ise korkuyordum. Sonra fotoğrafta bir şey dikkatimi çekti. Bir adam vardı elinde bastonuyla. Bu kim anne dedim. Oğlum o senin büyük baban. O köyde öldü. Sen onu hiç görmedin dedi. Ama aslında onu görmüştüm. Gelen çoban aslında büyük babammış. Şu an yaşım yirmi altı. Bunları yazarken bile gözlerim doluyor. Anladığım tek bir şey, o da artık ben cesur bir çocuk değilim.